Gedson transferi suya düştü, hedef Mangala. Galatasaray devre arası için henüz resmi bir transfer gerçekleştiremezken çalışmalarını hızlandırdı. Benfica'dan geçen sezon kiraladığı Gedson Fernandes'i bir kez daha kiralamak için görüşmelerini sürdüren sarı kırmızılı takım için flash bir gelişme yaşandı. Dün Galatasaray Teknik Direktörü Torrent Trabzonspor maçı sonrasında Gedson transferi için sadece spekülasyon ifadesini kullandı. Bu gelişme üzerine Galatasaray'ın orta saha transferi için hedefinin Stuttgart forması giyen Orel Mangala olduğu öğrenildi. Galatasaray'ın Alman Stuttgart'ın genç yıldızı Orel Mangala'yı kiralamak için resmi girişimlere başladığı ileri sürüldü ve yirmi üç yaşındaki ön libero oyuncusu ile görüşmelerin olumlu seyrettiği kaydedildi. Orel Mangala kimdir? Belçika'nın Brüksel kentinde sekiz Mart bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünyaya gelen Mangala, yirmi üç yaşında ve ön libero olarak Almanya Bundesliga ekibi Stuttgart formasını giyiyor. Belçika ve Kongo vatandaşlığı olan Mangala, Belçika milli takımının alt yaşlarında oynadı. Bu sezon on altı karşılaşmada görev alan Mangala bir gol ve iki asist katkısı sağladı. Daha önce Dortmund U on dokuz, Hamburg ve Anderlecht'te oynayan yirmi üç yaşındaki Belçikalı, iki bin on dokuz yılından bu yana düzenli olarak Stuttgart forması giyiyor. iki bin on yedi yılında Alman ekibine transfer olan Orel Mangala'nın sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. Genç oyuncunun güncel değeri ise yirmi milyon euro olarak gözüküyor.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.